Merhaba, ben Hüseyin. Bu videoda bütçe simülasyonu oluşturma nasıl yapılır bundan bahsedilecektir. Bütçe simülasyonu yönetim modülü ile bir sonraki ücret dönemine farklı ödeme kalemleri ve artış oranları için maliyetler belirleyerek bütçe altyapısı için gerekli verileri elde edebilir, iş gücü hareketlerini senaryolara ekleyebilirsiniz. İlk olarak bütçe simülasyonu yönetim modülü altında tanımlar ekranına gidilir. Burada simülasyon kanun parametreleri, sanal çalışan kartları, arzu edilirse sanal organizasyonel birimler eklenebilir. İlk olarak simülasyon kanun parametresi ekranı açılır. Açılan ekranda ekle butonu ile simülasyon kanun parametresi eklenir. Simülasyon kanun parametresi içerisinde en son bulunan gerçek kanun parametreleri verileri bulunmaktadır. Simülasyon kanun parametreleri gerçek verilerle kullanılabildiği gibi tahmini verilerle de simülasyon kanun parametreleri kullanılabilir. Bu değerler tanımlandıktan sonra kaydedilir. Simülasyon kanun parametreleri tanımlandıktan sonra sanal çalışan kartları ekranına gidilir. Sanal çalışan kartı eklemenin iki farklı yöntemi vardır. İlk olarak sanal çalışan kartları listesinde manuel olarak eklenebilir. Diğer yöntem işlemler altında çalışan kartlarından toplu sanal çalışan oluşturma fonksiyonu ile sanal çalışan kartları oluşturulabilir. Sanal çalışan kartları ekranında ekle butonu ile yeni bir sanal çalışan kartı ekleme ekranı açılır. Ana bilgiler sekmesinde bulunan tüm veriler girilmelidir. Ana bilgiler sekmesinde bulunan bilgiler tanımlandıktan sonra ücret parametreleri sekmesine geçilir. Ücret parametre bilgisi verilmeyen sanal çalışan kartları için herhangi bir değer döndürmeyecektir. O yüzden ücret parametresine tabi olan sanal çalışan kartları için parametre tipleri seçilmelidir. Örnek olarak ek ödeme içerisinde bulunan prim parametresi eklenecektir. Sanal çalışan kartı üzerinde prim tutarı belirlenebilir ya da simülasyon içerisinde değer girilebilir. Örneğimizde prim ödemesi bir defalık yapılıp simülasyon içerisinde verilecektir. Kaydet diyerek sanal çalışan kartı kaydedilir. Hareketler altında bulunan simülasyonlar ekranına gidilir. Simülasyon eklemek için ekle butonuna tıklanır. İlk olarak kod, açıklama, şablon, başlangıç tarihi, bitiş tarihi girilir. Gerçek çalışanların dahil olduğu bir simülasyon hareketi oluşturulacaksa ve eski puantajların dikkate alınması isteniyorsa gerçek çalışanların önceki puantajı dikkate alınsın işaretlenmelidir. Kod, açıklama, şablon ve tarihler girildikten sonra kanun parametreleri bilgisi girilmelidir. Başlangıç tarihi girilir. Tanımlamış olduğumuz kanun parametresi 3 noktadan seçilir.
Kanun parametresi seçildikten sonra parametre adımlarına geçilir. Parametre adımları içerisinde ücret artışları, yanaklar, ek ödemeler ya da farklı ödenekler için satırlar girilecektir. Satır ekle diyerek parametre adımı eklenir. Açılan ekranda kanun parametresi teyit edilir. Sonraki diyerek parametre adımları tanımlama ekranına gelinir. Parametre adımları birden fazla olabileceğinden dolayı adım numarası yazılmalıdır. Açıklama alanı girilmelidir. Başlangıç tarihi girilmelidir. Parametre tipleri uygulamak istediğimiz kesinti ya da ödemelerin belirtileceği alanları ifade etmektedir. Örnekte ücret artışı %50 olacağı için artış uygulaması adına yüzdelik bir değer verilecektir. Ekstra olarak prim ödemesi gerçekleştirilecektir. Artış tipi yüzdesel, tutarsal, değersel olarak girilebilir. Girilen parametrelerin periyotları düzenli olabileceği gibi bir defalık ya da dönemsel olarak seçilebilir. Örnekteki prim ödemesi bir defalık yapılacaktır. Periyot bilgisi girilecektir. Ocak ayında yapılacağı için Ocak ayı işaretlenmelidir. Bu parametre adımları manuel olarak eklenebileceği gibi veri dosyası kullanarak toplu bir şekilde eklenebilir. Sonraki diyerek sanal çalışan kartları ya da gerçek çalışan kartları eklenmelidir. Satır ekle diyerek eklemiş olduğumuz sanal çalışan kartı seçilir. Çalışan kartları manuel olarak eklenebileceği gibi filtreler ekranında belirli koşullarla çalışan listesine çalışanlar getirilebilir. Örneğin birim filtresi koyularak bu birime ait kişiler uygula denildikten sonra çalışan listesi ekranına gelecektir. Sanal çalışan kartı eklendikten sonra giriş tarihi belirlenmelidir. Belirli bir çıkış tarihimiz mevcut ise çıkış tarihi verilerek tazminat durumu hesaplatılabilir. Uygula diyerek simülasyon adımı kayıt edilir. Simülasyon işlemleri tamamlandıktan sonra kaydet diyerek simülasyon hareketler listesine gidilir. Eklemiş olduğumuz simülasyonun üzerine sağ klik durumunu değiştir diyerek onaylandı statüsüne getirilir. Onaylandı statüsünde olmayan simülasyonlar hesaplanmayacaktır. Sağ klik hesapla butonu ile simülasyonun sonuç döndürmesi sağlanır. Simülasyon içerisine girildiğinde sonuç bölümünde ücret artışını ve verilen ek ödeme bilgisi görülür. Verilmiş olan ek mesai, sosyal yardımlar ya da ek ödemeler var ise bunların değerleri de görülecektir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.